Pazarcı kadın şalvarın içinde doğurduğu bebeğini şalvarıyla beraber tezgahın altında bıraktı. Bebek hayatını kaybetti. Kan donduran olay Tire'de meydana geldi. Tire Cuma Pazarı'nda pazarcılık yapan Hatice D isimli yirmi dokuz yaşındaki kadın Türk Ocağı Caddesi üzerinde açtığı tezgahta sebze satıyordu. İddiaya göre kadın sabah saatlerinde tezgahın altına girerek doğum yaptı. Doğumun ardından şalvarına sardığı bebeği tezgahın altında bıraktı. Çevreden olayı fark eden vatandaşlar hemen durumu yüz on ikiye ve polise bildirdiler. Olay yerine gelen yüz on iki ekibi tezgahın altındaki bebeği alarak anneyle birlikte Tire Devlet Hastanesi acil servisine götürdüler. Fakat bebek hayatını kaybetti. Polis tarafından gözaltına alınan genç kadının bekar olduğu öğrenilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.